Aşık olmanın işaretleri 15 davranış. Aşık mısınız? Ama karşınızdaki kişinin size aynı duyguları besleyip beslemediğini bilmemek sizi derin düşüncelere mi sürüklüyor? Bu belirsizlik zaman zaman sizi çaresiz hissettirebilir. Sevdiğiniz kişinin size nasıl hissettiğini anlamak bazen bir bilmecenin parçalarını birleştirmek kadar karmaşık olabilir. Ama endişelenmeyin, bu gizemi çözmek için buradayım. Bu videoda birinin bilinçaltında size aşık olduğunu gösteren 15 farklı davranışı derinlemesine inceleyeceğiz. Bu işaretler karşınızdaki kişinin size olan duygularını daha iyi anlamanızı sağlayacak ve hislerini daha net görmenize yardımcı olacak. Videoya başlamadan önce bir ricam var. Eğer bu tarz içeriklerden hoşlanıyorsanız kanalıma abone olup bu video hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ayrıca videoyu beğenerek daha fazla insana ulaşmamıza yardımcı olabilirsiniz. Hazırsanız aşık olmanın işaretlerini birlikte keşfetmeye başlayalım. Birinci gülümsemesiyle duygularını ele verir. Sizi gördüğünde gülümsüyor mu? Gülümseme, bir insanın mutluluğunu en doğal şekilde ifade ettiği işarettir. Eğer bu kişi sizinle iletişim kurarken sık sık gülümsüyor ve sizinle göz teması kurarken içten bir neşe sergiliyorsa, size karşı özel hisler besliyor olabilir. Gözlerindeki parıltı, size olan ilgisinin bir yansımasıdır. İkinci tepkiler ve utangaçlık belirtileri. Aşık insanlar sevdikleri kişinin yanında genellikle gergin ve utangaç davranır. Bu durum oldukça sevimli görünebilir. Onunla konuşurken söylediğiniz küçük bir şaka karşısında yüzünün kızardığını veya mahcup bir tavır sergilediğini fark edebilirsiniz. Bu tür davranışlar bilinçaltında size karşı duyduğu hislerin bir göstergesi olabilir. Ona karşı nazik olun ve doğal halini koruması için destekleyici bir tutum sergileyin. Üçüncü, lezzetli yemeklerle aşkı gösterme. Yemek, insan ilişkilerinde güçlü bir bağ kurma aracıdır. Birisi size sık sık yemek getiriyor, özellikle ev yapımı yemeklerle sizi mutlu etmeye çalışıyorsa, bu onun sevgisini ifade etme yollarından biridir. Yemeklerin arkasındaki çabayı ve özeni fark edin. Bu, size verdiği değerin bir göstergesidir. Dördüncü, beden dilinin dili. Beden dili, duyguların kelimelerden daha güçlü bir yansımasıdır. Size aşık olan biri, sizinle konuşurken farkında olmadan bedenini size doğru yönlendirebilir. Küçük, fark edilmesi zor dokunuşlarla size yakın olmaya çalışabilir. Bu tür davranışlar bilinçaltında size duyduğu çekimi gösterir. Ayrıca grup ortamında bile sürekli yanınıza oturmayı tercih etmesi size olan ilgisini ortaya koyar.
Beşinci, iyi haberleri sizinle paylaşır. Hayatında güzel bir şey olduğunda ilk sizi arıyorsa, bu size verdiği önemi açıkça gösterir. Aşık olan insanlar sevdikleriyle mutluluklarını paylaşmayı doğal bir ihtiyaç olarak görürler. Aynı şekilde iyi haberlerinizi onunla paylaşmanız, ilişkinizi daha güçlü ve anlamlı hale getirebilir. Altıncı, sizi gerçekten dinler. Birinin sizi gerçekten dinleyip dinlemediğini anlamak zor değildir. Eğer konuşmalarınızın detaylarını hatırlıyor, hatta bu detayları daha sonra gündeme getiriyorsa, bu sizinle ne kadar ilgilendiğinin bir göstergesidir. Bu tür insanlar size değer verdiklerini anlamanın en etkili yollarından birini sunar. 7. Biz dili kullanır. Ben ve sen yerine biz ifadesini kullanmaya başlaması ilişkinizin ciddiyete doğru ilerlediğini gösterir. Özellikle gelecekle ilgili planlarında sizi dahil etmesi, sizi hayatında uzun vadeli düşündüğünün açık bir işaretidir. Bu tür bir dil kullanımı, ilişkide daha derin bir bağ kurmak istediğini yansıtır. 8. Göz temasıyla bağ kurar. Gözler, ruhun aynasıdır. Bir kişi sizinle konuşurken göz teması kurmaya özen gösteriyorsa, bu sizinle derin bir bağ kurmak istediğini gösterir. Göz temasının süresi ve yoğunluğu, onun size olan ilgisinin bir ölçüsü olabilir. Ancak göz teması kurarken abartıya kaçmamaya dikkat edin. Bu, karşı tarafta rahatsızlık yaratabilir. 9. Sürekli iletişim kurmaya çalışır. İletişim bir ilişkinin temel taşıdır. Size aşık olan biri sizinle konuşmak için her zaman bir yol bulur. İletişiminizin doğal, samimi ve bazen derinlemesine sohbetlere dönüşmesi aranızdaki bağın güçlendiğini gösterir. 10. Görünüşüne daha fazla özen gösterir. Bir kişi sizin çevrenizdeyken görünüşüne daha fazla özen gösteriyorsa, bu sizin üzerinizde iyi bir izlenim bırakmak istediğinin göstergesidir. Örneğin, geçmişte iltifat ettiğiniz bir kıyafeti tekrar giydiğini fark edebilirsiniz. Bu tür davranışlar size duyduğu çekimi ifade eder. 11. İltifat etmekten çekinmez. Sık sık iltifat eden biri yalnızca dış görünüşünüze değil, kişiliğinize ve zekanıza da hayran olabilir. Özellikle başkalarının önünde yapılan iltifatlar size olan sevgisini açıkça ifade ettiğini gösterir. 12. Sizinle eğlenmekten hoşlanır. Eğer sizinle vakit geçirmekten keyif alıyorsa, bunu küçük şakalar ve masum alaylarla gösterir. Ancak bu şakaların saygı çerçevesinde olduğundan emin olun. Eğlenceli bir bağ ilişkinizi daha da güçlendirebilir. 13. Sırlarını sizinle paylaşır. Bir kişi en derin sırlarını ve korkularını sizinle paylaşıyorsa, size karşı duyduğu güven çok güçlüdür. Ona destek olduğunuzu hissettirin ve bu güveni boşa çıkarmayın.
14. Çevrenizdekilerden işaretler gelir. Arkadaşlarınız veya çevrenizdekiler ilişkinizle ilgili işaretleri sizden önce fark edebilir. Eğer çevrenizdekiler sık sık sizinle o kişi arasında bir bağ olduğunu ima ediyorsa bu bir şeylerin göstergesi olabilir. 15. Size yardımcı olmaktan çekinmez. Yardım etmek sevginin güçlü bir göstergesidir. Eğer ihtiyacınız olduğunda hemen yanınızda olan biri varsa, bu kişi size karşı özel duygular besliyor olabilir. Bu işaretlerden herhangi birini fark ettiniz mi? Belki de bu kişi farkında olmadan size aşık. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olun. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.